Kilo al kilo. Üstünde stres var, silah var, bir top sinir var. Gebereceksin. 10 yaşından beri böylesin.
Beni öldürmeni kim istedi?
Azrail.
Sana istediğin her şeyi verebilirim. İstersen seni kahraman yaparım.
Davut Bey. Kahraman yapılmaz. Kahraman olunur.
İçeride biri var.
Güzel çay demledim.
Babam abi.
Sen burada kal.
Kim lan bu?
Kara.
Ne oldu? Gördün senden büyük dirinciyi, yine betin benzin attı.
Abi İskender için dedim takmadınız. Ersoy için dedim takmadınız. Aa şimdi bir daha diyorum. Bu adamı gördük ya. Üçümüzden biri gidecek.
Sen sözünü tut, ben de sana sözümü tutayım.
Söz. Ölü sözü. Zombi.
Para seni de mi bozmuş? Girdin o adamların içine, seni de satın almışlar değil mi?
Bana bak. O palaskanı boynuna dolarım. İt diye gezdiririm seni kapı kapı.
Türkiye'nin bir numaralı babası yaptık seni, hala şikayet ediyorsun.
Ya sen ne diyorsun? Birazdan operasyon bitecek. Ne senin amcalığın kalacak ne benim babalığım.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ne kalemi?
Peşime ekip takmışlar.
Takan kim? Ekip kim?
Takanlar vadinin aslanları. Çakallar kim bilmiyorum. Arabanın altından TNT çıktı.
Ne yapacağız?
Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Düşmeyeceğiz.
Bu kadar büyük bir operasyonun bir bedeli olacak. Ya sen ya ben.
Ya da her ikimiz.
Masumun tek teline dünyayı kurban ederiz.